Niğde'nin Bor ilçesinde karnabahar tarlasındayız. Karnabahar tarlasında da ürün tarlada kaldı ve buna da don vurdu. Çünkü ürün değer bulmadı. Tarlada değer bulmayan ürün yirmi liraya pazardayken burada sökme bedelini karşılayamayacağı için üretici ürününü tarlada bıraktı. Görüldüğü gibi karnabahar tarlada. Buraya yapılan harcamanın, buraya yapılan masrafın çıkmadığı gibi aldığı fidenin parasını bile ödeyemedi.
Ödeyemez.
Birden çok çiftçi arkadaşımıza gel konuş diyoruz. Diyorlar ki bankaya borcumuz var. Ya yarın bizden bunu tahsilatına gelirlerse ne yapacağız? Görünmek de istemiyorlar. Bu konuda siz arkadaşlar adına ne diyorsunuz?
Vallahi göründüğü gibi işte böyle e, güzün bu karnabahar oldu. Ta, e, yirmi liraya pazarda satılmadı.
Şimdi elli lira.
Şimdi elli lira. Şimdi de bunu don vurdu.
Bu donla ilgili falan tespit var mı?
Yok.
E sen, biraz evvel kahvede konuştuk. Çok arkadaş borcum var diyor.
He, borcumuz var. He. Fideciye bile fidecilere borcumuzu ödeyemedik. Bankalara borcumuzu ödeyemedik.
Şimdi Karalahana'da da tarlada kalmış.
Ta, karalahana da tarlada kaldı.
Karnabahar tarlada kalmış.
Tarlada kaldı.
Yılda Türkiye yirmi üç milyon ton gıdasını israf ediyor.
Evet.
Çöpe atıyor. Bu nerede başlıyor? Daha tarladayken ürün değer bulmadı mı bu çöp oluyor. Sonra pazara geliyor, satılmadı mı çöp oluyor. Depolanma şartları uygun olmadı mı çöp oluyor. Sofraya gidiyor. Sofrada tüketici alışkanlığı bir kısmı tüketiliyor, bir kısmı kalıyor. O da çöp oluyor. Ve Türkiye büyük bir israfı tarımda yaşıyor. Türkiye'nin kesinlikle israf seferberliğini başlatması lazım. Zaten tarım politikaları yetersiz. Yanlış tarım politikaları nedeniyle çiftçi mağdur. Hayvancılık yapan zor durumda. Üstüne üstlük bir de israf var. Binlerce ton karnabahar tarlada kalıyor. Karalahana kalıyor. Diğer satanlar da salı pazarını gezdiğimizde borda hepsi dert yanıyor. Pırasadan para kazanamıyorum diyor, ıspanaktan para kazanamıyorum diyor. Bunlar kışlık mevsim ürünler. Yani tüketileceği dönemin ürünleri de değer bulmuyor. Buraya da geldik, insanın içi üzülür. Binlerce dönüm arazide karalahana tarlada kalmış. Yazın gidiyorsun karpuz tarlada, kavun tarlada, patates toplanmadan tarlada. Geldik şimdi burada karnabahar da tarlada. E büyük şehirlerde tüketicilerin almaya gücü yetmiyor. Emeklimiz, asgari ücretimizin cebindeki para bu ürünleri tüketmeye yeterli değil. Ama üretici de tarladaki ürün tarlada üretildikten sonra pazara götürecek takat kalmamış. Çünkü bunu alacak kişi düşük fiyat veriyor. Düşük fiyat ürünü kurtarmıyor. Ha bugün ha yarın satarım derken satamıyor. Bir de don vuruyor ve işte gördüğünüz gibi karnabahar tarlada kalıyor.
Zaten bunun depolaması yok. Bunu e, sattın sattın satmadın.
Don vurduğu zaman bu ölüyor.
İşlenmiş ve dondurulmuş gıdaya dönüşecek bir tesis de yok.
Evet yok.
Eğer bunlar buradan kalkıp da örneğin turşu yapılsa, örneğin konserve olsa, örneğin buna benzer bir tesis olsa bu ürün belki çöp olmayacak, oralarda değer bulacak.
Yok. Olmayacak. Evet.
Ama bölgemiz elmada üçüncüyüz, lahanada ikinciyiz, patateste birinciyiz, çavdarda birinciyiz, fasulyede birinciyiz. Tarım kenti Niğde'de tarım ürünlerini işleyecek bir entegre tesisimiz bile doğru dürüst yok. Böyle olunca üretim öncesi israf, üretim süreci israf, rafta israf, sofrada israf, bu ülkenin milli değerlerini de tüketiyoruz. Ama en büyük zararı üretici görüyor. Siyasi iktidarın planlamadan uzak, öngörü yetersiz ve sorunları çözümcü bir yaklaşım olmayınca tarladaki üründen haber olmayan oradaki yöneticiler bu ülkenin içine düşürüldüğü durumun farkında değil. Yani bu ülke soğanı bile ithal eder hale getirildi. Yarın daha acı günleri yaşayacağımızın bunlar da kanıtı.